Zombiler kimdir? Bir gece müziğin ve ışığın tadını çıkardıktan sonra üç K-pop B T S hayranı trajik bir durumla karşılaşır. Tüm paralarını kaybederler ve evsiz kalırlar. Gerçek kabus ise içlerinden birinin açlık hissiyle zombiye dönüşmesiyle başlar. Bu gizemi çözmek ve zombiye dönüşen talihsiz kişiyi bulmak için dedektiflik içgüdüleriniz var mı? Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutma. Zaman dolmadan önce cevabınızı hızlıca bırakın. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. Eğer B kişisini zombi olarak belirlediyseniz doğru tahminde bulundunuz. Dikkatlice bakın, işaret parmağında sadece kemik var. Bu, onun bir zombi olduğunun açık bir işaretidir. C kızının sadece gözlerinde ağrı var. Kimi hayatta kalma şansına sahip değil? Bu senaryoda, sizden sadece bir hayatta kalma şansına sahip. Göreviniz, resimdeki en küçük detayları analiz etmek ve kimin hayatta kalmayacağını bulmak. Ardından, cevabınızı en kısa sürede yorumlara yazın. Bu videoyu izleyen çoğu insan, zaman dolmadan cevabı bulamaz. Ama siz zeki olduğunuz için doğru cevabı bulacaksınız. Kronometreyi başlatıyorum. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlı olun, çünkü zamanınız daralıyor. Zaman doldu. Bu bilmecenin çözümü budur. Eğer cevabınız Anna'nın daha yüksek ölüm riski altında olduğuyduysa, haklıydınız. Dikkat ederseniz, Anna bir yılanın kuyruğunu tutuyor. Sofia ise gerçek bir halat tutuyor. Bu nedenle Anna'nın hayatta kalma şansı yok. Çocuğun annesi kimdir? Parkta kaybolmuş bir bebek var ve üç kadın onu almaya gelmiş. Sizce bu üç kadından hangisi çocuğun annesi? A, B veya C? Bu oldukça karmaşık bir test. Yalnızca anneler cevabı beş saniyeden kısa sürede bulabilir. Resme dikkatlice bakmanız gerekiyor. Cevabı bulmanızı kolaylaştıracak özel bir ipucu var. Cevabınızı yorumlarda paylaşın. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutma. Zaman dolmadan önce cevabınızı hızlıca bırakın. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. C şıkkındaki kadın, çocuğun annesidir. Onun çantası bebek arabasının tasarımıyla benzer bir stile sahip. Cevabı bulduysanız, tebrikler. Peki, B cevabının neden yanlış olduğunu açıklayabilir misiniz?
Hamile olan kadın hangisi? Bu üç kişiden biri yedi aylık hamile. A, B veya C arasındaki kadının kim olduğunu bulabilir misin? Küçük detaylara dikkat et. Eğer erkeksen, bunu fark etmek için oldukça zeki olman gerekir. Resme dikkatlice bak ve zaman dolmadan cevabını yorumlara yaz. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutma. Zaman dolmadan önce cevabınızı hızlıca bırakın. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. C şıkkındaki kadın hamile. Dikkat ederseniz, spor ayakkabı giyen tek kişi o. Hamile kadınlar topuklu ayakkabı giymez. Bu da C şıkkındaki kadının hamile olduğu anlamına gelir. Arkadaşlar, yeni videolarım için desteğinize ihtiyacım var. Lütfen kanalıma abone olarak bana yardımcı olun. Erkek kimdir? Bu üç kadın arasında adamı bulmak mümkün değil. Sizce kim adam? Kadın mı? A, B mi yoksa C mi? Yalnızca yetmiş kişiden biri, yirmi saniyeden kısa sürede cevabı bulabilir. Her birini kendi banyolarında dikkatle inceleyin çünkü cevabı kolayca bulmanıza yardımcı olacak bir ipucu var. Cevabınızı yorumlar kısmına yazın. Zamanlayıcıyı başlatıyorum. Videoyu beğenmeyi unutma. Zaman dolmadan önce cevabınızı hızlıca bırakın. Zaman doldu. İşte bu bilmecenin çözümü. Kadın A aslında bir erkektir. Boynunda Adem elması var. Ayrıca tıraş bıçağı ve tıraş kremi de var, bu da onun bir erkek olduğunu gösteriyor. Cevabı bulduysanız tebrikler.